Akşam aldığımız e, baskın haberlerle çok moralimiz bozuldu. Yani canım istedi yaptı falan. <laughs> Adamın canı istedi baylar. Adamın canı istedi. Hoş geldiniz abi. Ne diyelim? Bir şey demek düşer mi? Neyse ben şöyle avuttum kendimi arkadaşlar. Gelen haberlerle alakalı, özellikle İstanbul Sözleşmesi ile alakalı olan kısımda. Zaten uygulanmıyordu amına koyayım. O yüzden herhalde hayatımızda da pek bir şey değişmez diye umut ediyorum. Ancak bunun gazından gelecek böyle karısını öldürmeye yer arayan yavşak piç kurusu varsa umarım buna celallenip de böyle işlere kalkışmaz. Ee, dün İrem'i zor toparladım zaten, moralini vesairesini. Hayır bir de insan şey oluyor yani. Nedir onun ismi? Hakikaten insan yerine koyuluyormuş gibi hissetmiyor ki ben hala anlam veremiyorum. Yani açıp açıp okuyorum, bu başımıza neden geliyor kardeşim? Bu sözleşmeyle alıp verilemeyen ne amına koyayım ya? Nedir kardeşim, nedir ya?
Yo, geçen oyun bize
Yani gayet güzel bir sözleşme ya. Allah Allah ya. Canı istiyor herhalde abi. Canı istiyor. Kardeşim alamazsın ya. Alıyorlar abi. Yatırım tavsiyesi değildir. Doların da ben çok yükseleceğini düşünüyorum abi son hamlelerden sonra. Peki bakın, yatırım tavsiyesi değildir. Haşa, öyle bir şey yok. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ee, doların da içinden geçilecek gibi hissediyorum ben. Daral geldi yine amına koyayım. Bak içimdeki siyasi konuşma isteği ortaya çıkacak. O zaman işte babayı hapiste görürsünüz. Ah be ustam be. Ah be ustam be.
These days have been crazed, I've been raised in a city of angels that slayed men raised with real guns.
Ya konuşmaktan korktuğumdan vesaireden değil arkadaşlar. Biz Ramazan ayında bakın bu kanal bu kanalın izleyicileri neleri gördü amına koyayım.
Cops and robbers and cowboys. I survived to twenty-five in the sun, under the moon.
Bu bu kanal öncelikle ilk Ramazanında, yani kurulan yılının ilk Ramazanında, e, Ramazan ayında Haçlı R P'si yaparak Kudüs'ün fethedilmesini izledi.
Thought I was a heartthrob my ancestors came in peace pipes,
Aynı Ramazan ayında e, ot dükkanında ot satılmasını izledi.
key to life. Gone now, still I carry
Bir sonraki Ramazan ayında din konuşuldu. Hazreti Muhammed'le alakalı belgeler ve ayetler tartışıldı.
water book
Ee, zaten ben onun üzerine bolca kafa kesme tehdidi aldım.
music, that's my therapy for the melody.
Ee, konuşmadığımız şeyler değil, konuşuruz ama içinizi bunaltıp amınıza koymak istemiyorum.
They also make me want dog. I think I lost
İçime atıyorum. Zaten genelde böyle içime atıyorum, atıyorum, atıyorum. Bir yerden sonra patlıyor. Onu da yayında patlatıyorum size böyle. Artık konuşmam gerekiyor. Ee, her şey çok güzel olacak ya. Çok güzel olacak. Ben sadece şeyi merak ediyorum. Takip edemedim. Bu Kadıköy'de bulunan e, hanımefendiler ve erkekler, beyefendiler e, müdahaleye uğradılar mı polis tarafından chat?
Born as a bastard, turned into
Uğradılar değil mi? Şaşar mı? Ne kodumu? Şaşar mı? Neden müdahale abi? Müdahale neden? Terörist zaten ya onlar değil mi? O yüzden abi. Örgüt onlar. Öyle can istendi. Ya benim şu memlekette anlamadığım bir şey var. Bak amına koyayım, tamam mı? Bak kardeşim, Allah razı olsun. Benim işimin devam etmesini sağlayanlar sizsiniz. Halim vaktim yerimde, tamam mı? Benim götümle bir zorum yok. Buradan aldığım para da dolarla, tamam mı? Yani siz bana abone olduğunuz zaman Twitch bunu al kardeşim, bunun dolar değeri bu deyip dolarla yolluyor. Yani ben dolarla para kazanan Türkiye'de az çok hali vakti yerinde bir insanım. Ben amına koyayım iki kuru ekmekle yaşayan adamı düşünmekten sıkıldım, herif kendini düşünmüyor. Onu da geçtim, sen onu düşünüyorsun ama işin senin, senin işin ona düştüğü zaman o sana siktir çakıyor.
Name that you call for it all.
Ya bir memleketin yüzde otuzu memleketin geri kalanına terörist diyebilir mi amına koyayım?
About the things I saw. Whiter than
Diyor işte kardeşim. Böyle bir yer. Hoş geldiniz amına koyayım. Böyle bir yer burası.
I'm sick of kneeling. I need a prayer I can walk through into the house built from everything I thought I ruined. If this the house couch at,
Yüzde kırk beş bir. otuz beş kardeşim. Kararsızları dağıtınca yüzde kırk beş oluyor onlar.
love where the mic's at.
Kararsızların önce dağılması lazım.
Right
Anasını sikeyim, neye karar veremediyseniz yirmi senede de artık yani amına koyayım. yirmi senede neyi kararsızlığı?
wing of a dead bird. Gemini suffered and hurt.
Neyse.
Both sides, deep down in the same spine.
Sakinim.
Should have fallen by the wayside, but I crawled out bayside and spit wine through the grapevine.
Sakinim abi. Tamam mı? Sakinim.
Here's my hope if my faith dies. See the road that it hangs by.
Yani umarım ne, neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Canım istedi. Yayın açıyorum. Canım istedi lan.
Born as a bastard, turned into king of the
Heyecan yaptım bir ya. Çok yükseldik oğlum dün gece, içime atıyorum dün geceden beri ya. Vallahi billahi. Yani bir de böyle özel operasyonmuş gibi gece ikide geçiyor ya şöyle şeyler. Neden gece ikide geçiyor abi? Haberimiz mi olmayacak bizim ya? Anlamadım ben ya. Haberimiz mi olmayacak? Yıl iki bin yirmi bir amına koyayım ya. Gece ikide üçte İrem'le yayındayız. Bir anda İstanbul Sözleşmesi <laughs> feshedildi diye haber geliyor. Böyle bir şey var mı abi? Öyle.
Yeah, caught by the good light, waiting to wake up, but it's more like
Çok ilginç abi. Ç- çok ilginç yani. Biraz Bahadır'ın yayınına da baktım. Bahadır'ın yayınında sözleşmeyi falan da okuyorlardı. Böyle karşı çıkan yani yok işte örf dinimiz ayet. Ben anlamadım abi. Dev, yani bakın şöyle bir şey var. Şimdi Osmanlı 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 falan diyorlar ya devamlı. Her şeyde onu örnek gösteriyorlar. Gösterdim mi de yanlış gösteriyorlar amına koyayım. Hani hiçbir şey de doğru değil dedikleri. Kafadan bir tarih sıkılmış. Oradan atılıyor. Osmanlı Osmanlı diyorlar. Ulan Osmanlı'da bile şu gayrimüslimlere işte e, cinsiyeti ne olursa olsun, dini ne olursa olsun, e, cinsel yönelimi ne olursa olsun daha fazla sahip çıkılıyordu amına koyayım ya. Madem bu kadar örnek alıyordunuz, oraya örnek alın, İstanbul Sözleşmesi dursun. Ne battı baba, ben anlamadım ki ya.
Değişik bir tarihimiz var bizim ya. Çok ilginç bir tarihimiz var ya. Hani yok yani daha doğrusu değişik bir tarihimiz yok. Değişik bir tarihimiz yaratılıyor. Ne istiyorsun? Bana da sigara ver. Değişik bir tarih yaratılıyor abi. Yani fantastik evren gibi yaratıyorlar o tarihi. Algımız yanlış. El Sufi'den geliyoruz arkadaşlar. Biz bilmeyen var mı? El Sufi. Yani ünlü düşünür Türk alimdir amına koyayım. Var mı bilmeyen? Ha, o kim dersin? Bak yazmış adam, uzaya çıkmış El Sci-Fi. Ya bizim ne güzel bir tarihimiz var. Onun yolundan gitsek ya amına. Özür dilerim hayatım. Neyse tamam, ben sakinleştim abi. Bir gün biz sizinle bir siyaset yayını yaparız. Konuşuruz bol bol. Tartışırız. Bugün ben sizi eğlendireceğim. Güzel güzel eğlendireceğim. Şey geldi. Nedir onun ismi? Yat geldi, yat. Bugün ben sizi çok güzel genişleteceğim. Keyifleriniz yerinde olacak. Arada bir böyle öyle gelebilirler bana. Ee, onu da alttan alıverin. İnşallah bugün Süper Online duasına çıktım arkadaşlar. Drop da yemeyeceğiz diye düşünüyorum. Bugün eskilerden e, bir... Eski yemin ediyorum bak, Twitter'a girdiğimde bir ara tek işim troll avlamaktı. Oturuyordum amına koyayım. Yeni o böyle üç beş kuruşa işe başlattıkları trolleri buluyordum. Şerefini üç yüz liraya iki yüz liraya satan orospu evlatlarını reportluyordum utanmadan. Tamam, tek böyle çekinmeden erinmeden utan şey yapıyordum abi. Reportluyordum. Günde elli kırk tane tespit ediyordum. yirmisi otuzu ban yiyordu amına koyayım. Bir ara Twitter'ı sadece böyle konuşuyor şey yapıyordum, kullanıyordum. En son onu da sildim bıraktım. Lanet olsun ya. Gerçekten lanet olsun ya. Ya insan değil miyiz birader biz ya? Bize de sorun amına koyayım şu şeyi sorun ya. Bir kararı geçerse de sorun ya. Siz sikeyim ya. Ben, bana bir şey sorulsun mu memlekette kardeşim ya? Neyse abi. Galiba eyvallah. Biz bunu dünden beri her sinirlendiğimizde izliyoruz, tamam mı? Bekle. Bulacağım abi size onu. Abi şun böyle içimin yağları eriyor atam dönünce amına koyayım. Tamam mı? Her sinirlendiğimde buna bakıyorum.
Ve doğruyu emrediyorsa bunu din emrediyor diye karşısında mı duracaksınız? İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Skin the color of bark.
Şöyle döndüğü zaman karşısında eriyecek insanlar neler diyor amına koyayım. Yani aşığım atam ben sana, tamam mı? Senin de bizi getirdiğin noktaya da ben yemin ediyorum ki pişman etmeyeceğim seni ya. Siyasete giriyorum. Yarın milletvekiliyim İYİ Parti'den. Çünkü onları tanıyoruz falan. <laughs> Bizim aile o taraflı. Değil mi? Onu da torpille yapıyor amına koyayım.
Yani gerçekten şöyle karşısına geçse atam, şu flikle bakışını atsa
İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Skin the color of bark.
yok olacak insanlar neler diyor ya. Ya bilmiyorum abi, ben çok bir tane şeyi vardı. Show, Show Haber'in e, düzüşü vardı abi. Aynı editte miydi ya? Burada mı o da? Burada mı? Böyle bir tane kara çarşaf bir hanım abla Atatürk'ün heykeline baltayla giriyor. Minecraft mı bu amına koyayım? Ayağına vurunca devrilecek mi heykel? Kafada yok ki anasını sikeyim. Bir işi yapıyorsanız da tam yapın ya. Heykelin ayağına baltayla vurmak ne? A-
Hehe boy para para.
Ben basit bir vatandaş olarak bana bir şeylerin sorulmasını istiyorum yahu. Hani bir şeyleri sadece böyle yüzde bire yüzde ikiye sormasınlar yani, anladın mı? Hani bana da sorsunlar ya, ben de yaşıyorum ya burada. Ayıp ediyoruz pardon ama ben de yaşıyorum burada. Hani bana da bir ara soru verin. Tamam mı? Bana da ufak bir sorun. Ben de bir fikir söyleyeyim. Beğenmezseniz namenna yani, eyvallah. Ama ben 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 bir söyleyeyim fikrimi ya. Gece ikide yapmayın bu sporu yani. Çok sıkıldım ya. Hayır ya, konuşamıyorum birader, takmayın ya. Vallahi takmayın, konuşamıyorum. Onu takmayın. İçimi şu anda atmaya çalışıyorum. Bütün şey böyle gün içime patladım patladım patladım. Zaten evde bir ton dert vesaire bir şeyler. Taşınma şeyleri. Bir de bu üstüne. Hayır, neden gece iki? Neden gece iki? iki bin yirmi bir bu ya. Şey mi? bin dokuz yüz otuz sekizde miyiz biz? Postayla mı ulaşacak ki haber? Aylar sonra mı haberim olacak? Ertesi gün ben bunu biliyorum. İnsan gibi saatte de yapsanıza kötü algı oluşmasın. Bilmiyorum ben ya. Dayanamıyorum ben buna. Böyle abi. bin dokuz yüz otuz sekiz karıştırma. Ne bileyim, atama bakınca otomatikman algı, sinapslar çalıştı ve ağızdan o çıktı arkadaşlar.
Hehe boy para para.
Ağızdan o çıktı. Rüyasında cinsel seks gördü sanırım. Allah Allah. Arkadaşlar, Türkiye'deki olay katsayısıyla beraber ben ne kadar stresli dönemlerden geçtiğimizi kaç paket sigara içtiğimden anlıyorum amına koyayım. Bak. Bak İrem'le beraber daha günün yarısındayız. İki paket sigara bitirdim ya kardeşim. Ben her ay benim içtiğim sigara paketi yükselmek zorunda mı ya kardeşim ya? Yazık günah ya.
Cam duyuyorum.
Daha günün yarısı yani, hani uyandık biz ikide. Geç uyandık bugün. Yamulmuşuz, etraf topladık mopladık. Sabaha kadar da en azından madem bir şeyler yapıyoruz oturalım eşimle vakit geçireyim dedim. Onunla da zaten geçirebilirsen helal olsun. Açtık bir tane Eren izliyordu.
Beyond Life belgesel. Beyond Life belgesel abi. Kafamız dağılsın diye açtık. Çok güzel görüntüleri var falan. İşte evrende yalnız mıyız, tek miyiz? Lan insanlar neler tartışıyor. Evrende tek miyiz, yalnız mıyız? İşte e, ultra lüks e, şeyler, teleskoplar, adam milli ışık yılları ötesini görüyor. Biz burada hala bir kadın öldürülmesin diye tartışıyoruz ya. Anasını. Neyse, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, tamam, sıfırlıyorum. Bugün cumartesi ee, saat sekiz buçuk, keyifli bir yayın olacağına inanıyorum. Güzel bir yayın olacağına inanıyorum. Ee, dün Allah'tan ayarlamıştım oynayacağım oyunları. Bugün Puppet Combo serimize geri döneceğiz Allah'ın izniyle. İki